Sevgili Irmak Naz. Türkçe kökenli olan isminiz Irmak, çoğunlukla denize dökülen genişliği ve taşıdığı su niceliği bakımından en büyük akarsu, nehir anlamına gelmektedir. Venüs gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Sevgi hayatınızda önemli bir yer teşkil ediyor. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Sezgileriniz ise oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet arayan merhametli bir yapınız var. Duygusal iniş çıkışlarınız sizi moralmen yıkabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgansınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız sizi kendine güvenen, pratik, yaratıcı ve bağımsız yapıyor. Kontrolün sizde olması gerektiğini hissettiğiniz için başkalarının tavsiyelerine ve yönlendirmelerine yanıt vermeniz her zaman kolay olmadığından kendi kararlarınızı vererek en iyi şekilde çalışırsınız. Hayatın basit zevklerinden, özellikle de açık hava aktivitelerinden zevk alırsınız. Benzer aktivitelerden hoşlanan birkaç iyi arkadaşınız olabilir. Kendi düşüncelerinizin içinde yaşayarak başkalarıyla kolayca iletişim kurmayı zor bulursunuz. Zaman zaman durumları değerlendirmenizde çok samimi ve dürüstsünüz. Ciddi ve utangaç olmak yerine her zaman açık yürekli arkadaş canlısı olmak için her şeyi verirsiniz. Kafa gerginliği veya kalp, akciğerler, bronşiyal organlarla ilgili herhangi bir zayıflıktan müstarip olabilirsiniz. Farsça kökenli olan isminiz Naz, kendini beğendirmek için yapılan davranış, cilve ve şımarıklık anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz.
İsminiz size enerji, dürtü ve hırs kazandırıyor. Aynı zamanda aşırı derecede istekli ve bağımsız bir yapı veriyor. Pratik işlerde yaratıcı, usta ve her zaman yeni girişimleri başlatmaya hazır olsanız da değişen çıkarlarınız ve koşullarınız nedeniyle girişimlerinizi başarılı bir sonuca ulaştırmada sıklıkla zorluk yaşarsınız. Yapmayı planladığınız her şeye yoğun bir şekilde dahil oluyorsunuz. Ancak sinir bozucu engellerden veya başkalarıyla yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan stres ifadenizde hoşgörüsüz ve alaycı olmanıza neden olabilir. Aileniz ve arkadaşlarınızla samimi ilişkilerde bozulmalar oluşturabilir. Duygusal patlama veya ruh hali göğüs kafesi altında gerginlik yaratabilir ve bu da sinirsel hazımsızlık ve ilgili sorunlara neden olur. Gerginlik ayrıca gözleri, kulakları, sinüsleri veya dişleri etkileyebilir. İsminiz, isminiz gerçek rahatlama ve iç huzuru zorlaştırabilir. İsimlerinizin ortak özellikleri: Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.